Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bu videoda XTZ'nin Ekim ayındaki en önemli rakamlarını vermeye çalışacağım. Şimdi XTZ'de destek olarak bakmak gerekirse güncel destek noktamız bizim şurası olacak. Çizgimizi unuttum. Evet, yatay çizgi şöyle çekiyorum. Bakın güncel destek noktamız bizim şurası olacak arkadaşlar. 5.40. 5.40 altında kalırsa XTZ bilin ki trend destek bölgesine yapışmak isteyecektir. Yani şu noktaya, yuvarlak için aldım, şu noktaya gelmek isteyecektir. Burası da 5 dolar 5-10 sent bölgesinden geçiyor. Yani 5 dolar 5-10 sent diyelim. Çünkü gün ilerledikçe arkadaşlar rakamlar da değişiyor. O yüzden sabit bir rakam veremiyorum maalesef. Bu bölgeye yapışmak ister 5.40'ın altında kalırsa ve bu bölgenin aşağısında fiyatlamalar yaparsa, yani çizgisini aşağıya kırarsa ise satışların biz arkadaşlar hızlanmasını aşağıya doğru bekleriz ve aşağıda da 4 lira demiş <laughs> pardon 4 dolar rakamı bizim için bir destek olarak, kale desteği olarak karşımıza çıkacaktır. Şurası da arkadaşlar. Yukarıda ise 5.40'ın üstünde kalan XTZ ise ilk olarak gitmek isteyeceği nokta şöyle bir direnç bakalım beraber. Yukarıda gayet güzel bir direnç, kar alınabilecek bir direnç gözüküyor. Bakın. Burası da bizim direnç rakamımız olacak arkadaşlar. Burada defalarca bakın satışa geçmişler. Görüyor musunuz? Kaç kez bu bölgeye gelince kar almışlar, satışa geçmişler. Yani bizim yukarıda 7.50 rakamı arkadaşlar kar alınabilecek uygun seviye rakamlarından birisi. 7.50'nin üstünde fiyatlamalar gelirse ise arkadaşlar sıraya geleceği bölge 8.20 ve ardından da 9.5 bölgesi olacaktır. 9 lira, niye lira diyorum bugün ben hep 9 dolar 50 sent bölgesi olacaktır arkadaşlar. Ara destek olarak bakarsak ise ya ben 7.5'a kadar beklemek istemiyorum, hani belki buraya kadar gelmez diyorsanız da bakalım ara bir destek bakalım, pardon direnç bakalım şöyle. Evet, şurası da ara direnç olarak gayet makul gözüküyor. Burada da yine satıcıların olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burası da 6 dolar 40 sent bölgesinden geçiyor. Sizlere verebileceğim en önemli rakamlar bunlar. Bunlara göre hareket ederseniz, gerçekten bir plan yaparsanız üzüleceğinizi düşünmüyorum. Bu video tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil. Sizlere en önemli rakamları vermeye çalıştım. Videoyu yararlı buluyorsanız beğenmeyi ve bu tür videolar için de kanalıma abone olmayı unutmayın.